Şunu merak ediyoruz. Bunu büyük ihtimal bütün arkadaşlarım da merak ediyordur. Mesela çok yakınlarımıza genelde bir sunum veya davet yaptığımızda %80 hayır alıyoruz. Tamam, bunu bizi pijamayla görmüş hallerinden etkileniyor da olabilirler. Farklı bir şey de olabilir. Mesela siz en yakınlarınızdan ikna edilmesi en zor olana veya nasıl diyeyim, inandırmanız veya ikna, artık o cümleyi size bırakıyorum. Bunu nasıl başardınız? Yani bunu çok insan merak ediyor. Hanginiz cevaplamak isterse.
Çok yakınlarınızı nasıl ikna ettiniz?
Yani tanıdıklarınızı ve yakınlarınızı.
Yakınlarınızı nasıl ikna ettiniz?
Birinci derece, ikinci derece.
Evet.
В основном люди получают, когда отказы, в основном тебе, когда начинаем, отказы нам дает больше наши родственники, знакомые, близкие люди.
Teşekkür ederim.
А как у вас получилось с близкими? Как вы работали с близкими, когда вы получили отказ, как вы их уговаривали?
Soru için teşekkür ediyorum. Evet, bu birçok kişinin aslında muzdarip olduğu bir durum. Yakınlarımızla... Ses iyi mi? Ha, tabii ki.
Ses nasıl, arka tarafa geliyor mu arkadaşlar? Evet, ses iyi başkanım.
Tabii ki. Öncelikle kendimi tanıtayım arkadaşlar. Eski bir hattatım, eski bir devlet sanatçısıyım. Akademisyenim. Pamukkale Üniversitesi Adnan Menderes'te uzun yıllar eğitim verdim. Birçok alanda Türkiye ve yurt dışında uluslararası birçok projelere imza attım. Network öncesi hayatım buydu. Network'ten sonra birçok alanda tabii ki biz de hayatı değişenlerden bir tanesiyiz. Birçok alana değişimler oldu. Sağlık ve güzellik alanında birçok alanda şimdi imzaları attık Network'le birlikte. Hayatımız bayağı değişti. Şu anda da TTS'le birlikte TTS'e komşu olarak bir akademi sahibiyim. Güzellik üzerine, sağlık üzerine bir güzellik uzmanlığı akademimiz var. Bakanlığa bağlı bir okul sahibiyim şu anda. Tabii ki onun amacı network'te insanlara yardım etmek amacıyla zaten biz bu sektöre girdik. Yani insanlara yardım edip insanlara meslek sahibi yapmak amacı olduğu için de hani onu ekstra bir şey olarak yapıp tabii ki eski, yani asıl işimiz her zaman network'tür. Her zaman bunu yapıyoruz. Onu da orada gelen insanlara hem ürünlerimizi tanıtmak hem insanlara farklı bir kapı açmak, farklı bir fırsat göstermek, artı önlerini biraz açmak. Daha çok bayanlar özellikle zaten bayanlara bir iş sahibi, istihdam sağlamak amacıyla yaptığımız projelerden bir tanesi. Kısaca bahsetmiş olayım. Sorumuza gelelim. Sorumuzda yakınlarımızla alakalı durumlarda herkesin ciddi manada muzdarip olduğu bir nokta. Yakınlarımız bize her zaman bizi korumak amacıyla aslında tabii ki kötü bir niyetleri yok. Hepsinin amacı bizi korumaktır. Çünkü herkesin de daha önce liderlerimizin de bahsetmiş olduğu gibi ya abisi, ya kardeşi, ya kuzeni mutlaka ya dolandırılmış, ya kandırılmış ya da bir şekilde oradan bir nasibini almışlardır. Geçmişte biliyorsunuz bayağı bir sıkıntılı dönemler de atlatıldı. Aslında bunlardan bir tanesi de bendim. Benim ailemde en son network'e evet diyen bendim. Hatta 8 yıl kaçtım.
Abimin bir tanesi birinin mağdurlarından oldu.
Mağdurlarından oldu. Sonra kardeşimin bir tanesi başka bir firmada mağdur 8 yıl boyunca ben de akademisyen olup ciddi bir çevre sahibi oldum.
Sonra kardeşimin bir tanesi başka bir firmada mağdur olunca 8 yıl boyunca ben de akademisyen olup ciddi bir çevre sahibi oldum.
Denizli'deydim 15 yıl boyunca.
Denizli'deydim 15 yıl boyunca.
Hocam dediler çevreniz var.
Hocam dediler çevreniz var.
Çeneniz de çalışıyor az çok.
Çeneniz de çalışıyor az çok.
Dediler siz de network yapalım.
Dediler siz de network yapalım.
Dedim.
Dedim network'se ben asla yokum. Kesinlikle dinlemedim bile. Sonra network'ü tabii ki biz yani bir akademisyensin, bir yandan devlet sanatçısın, bir projenin şeyin var. Orada çantayla gezip kapı kapı yani ürün satma olarak biliyorduk. Öyle olmadığını anladığım zaman girin. Tabii ki bunu anlamam 8 senemi aldı. Niye? Çünkü bana herkes network demişlerdi ve network yasaklı kelimedir. Yakınlarınızda size nacizane tavsiyem kesinlikle network kelimesini kullanmayın diye derim. Yani tavsiye ticareti diye ben bunu farklı isim şey yapıyorum. Zaten diyorum bir şeyler tavsiye ediyoruz. Mutlaka tavsiye ediyoruz. Herkes bir şeyler tavsiye ediyor ama para kazanmıyoruz. Network kelimesinden birçok kişinin canı yandığı ya da tanıdıklarının canı yandığı için network otomatikmen yasaklı kelimelerde. Hani Google'da da yasaklı kelimeler var ya, network dedi kaybetti. Network dediğin zaman da kaybedebiliyorsunuz. Birincisi yani algıyı biraz değiştirin. Farklı yerden gelin. İlla ki o kalıplaşmış kelimelerden, cümlelerden çıkın. İkincisi dediğin gibi yakınlarınız sizi korumak amacıyla, herkes bir zarar gördü ya da bir şey incindiği için sizi korumak amacıyla aman sakın uzak dur diyorlar ve kendileri yapmadıkları gibi sizi de uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ve bu da sizin ciddi manada eşiklerinizi ciddi manada biraz daha güçlendiriyor, zorlaştırıyor. Ya bu durumda üçüncü kişinin etkisini kullanabilirsiniz. Zaten sen ben bizim oğlan oluyor genelde. Ha bu bizim kız işte ne zaman doktor olmuş ki ya da ne zaman böyle bir iş adamı olmuş ki, ev hanımısınız ya da işte diyorum bir herhangi bir yerde sabit maaş ya da başka bir şey çalışıyorsunuz. Kalkıp insanlara bir üründen, bir sağlıktan, bir projeden, uluslararası milyon dolarlardan yeri geliyor bahsediyoruz. Bu daha diyor dün bizim de asgari ücretle çalışıyor ya da başka bir yerde çalışıyor ya da bu işi yapıyor diye. Yani bu işe nasıl bana bugün milyonluk işler bahsediyor. Sizi tanıdıkları için aynı şekilde yani sen ben bizim olan muhabbeti olduğu için siz değil. Yakın başka birisi, tanınmayan birisi olan birisi olduğunu da söyleyebilir. Hani sonuçta şöyle bir şey aslında yalan da olmuyor. Sonuçta birçok yani eğitimler alıyoruz burada ürünlerle alakalı, sağlıkla alakalı birçok bilgiler alıyoruz.